YÖK Başkanı az önce bir açıklama yaptı. Bahar dönemi, üniversitelerde bahar dönemi yirmi Şubat'ta başlayacak dedi. E, peki nasıl başlayacak? Uzaktan mı, yüz yüze mi? Uzaktan eğitimle yirmi Şubat'ta başlanacağını, daha sonra Nisan ayı içerisinde hibrit seçeneğinin değerlendirileceğini açıkladı ki çok büyük ihtimalle de hibrite geçilecek Nisan'dan sonra. Ben daha uzaktan eğitime geçilmezden önce sizlere bir video atmıştım. Ee, üniversite bazlı uzaktan eğitim olacağına dair e, benim dediğim noktaya yine gelinmiş olacak. Fakat e, şu noktada uygulamalı programlarda öğrenciler yüz yüze eğitime devam edecekler. Nedir işte sağlık alanları ya da staj olan e, bölümlerde yirmi Şubat'tan itibaren yüz yüze eğitim olacak. Ama diğer bölümlerde e, uzaktan eğitim yapılacak. Bununla ilgili en sağlıklı açıklamaları üniversitelerinizin internet sitesinde bulabilirsiniz. E, açıklama yoksa bile e, gün içerisinde bununla ilgili açıklama yapılacaktır sevgili arkadaşlar, ya da üniversitenizi arayabilirsiniz daha sağlam olması açısından. Evet, yirmi Şubat'ta okullara başlıyoruz. Nisan ayına kadar uzaktan olacak. E, Nisan ayında ise çok büyük ihtimalle hibrit eğitime geçilecek. Ama dediğim gibi bu yine üniversite bazlı, bazı üniversitelerde uzaktan eğitime yine devam edilecektir. E, sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.